Yunanistan'dan Silivri'ye kadar uzanacak. Batıdan doğuya yüz seksen kilometrelik hat olacak. Yıllardır yapılması beklenen Dostluk ve Ticaret Köprüsü'nün detayları belli oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan altı yıl sonra Atina'yı ziyaret etti. Komşuyla ilişkiler yeni bir evreye girdi ve yıllardır planlanan köprü projesi için adımlar atıldı. Meriç Nehri üzerinde ikinci bir köprü inşa edilecek. Yeni yapılacak olan köprü nehir üzerinde bin dokuz yüz elli sekiz yılında yapılan mevcut köprünün hem artan taşıt trafiği hem de turistik yoğunluktan dolayı yetersiz kaldığı için yapılacak.
Burası İpsala. Dört şeritli köprünün geçeceği Meriç Nehri hemen arkamızda bulunuyor ve köprünün uzantısı olan yüz seksen kilometrelik yolsa buradan Silivri'ye kadar uzanacak. Böylelikle hem lojistik hem de turistik araçların karşıya geçişi kolaylaşacak.
Köprüyle ilgili detayları Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu açıkladı. Doğu ve Batı referanslı yüz seksen kilometrelik hat İpsala gümrük çıkışından başlayıp bin beş yüz metre sonra Kipi gümrük girişinde son bulacak. Ayrıca köprü Yunanistan tarafından ayrı, Türkiye tarafından ayrı yapım ihalesine çıkacak. Yüklenici firmaları denetleyecek ortak denetim grubu oluşturulacak.